Yani tabii bununla siz de bizler de Kur'an okunmasın, güzel sesle okunmasın, dinlenmesin demiyoruz.
Demiyoruz tabii de.
Yani bu değil burada söylediğimiz şey.
Ama manayı
Fakat şunu söyleyelim. Yani siz eğer Kur'an'la muhatapsanız, Kur'an'ın bir numaralı misyonu insanın hayatını dönüştürmektir.
dönüştürmek, evet.
İnsana kılavuzluk yapmaktır. Hidayet budur zaten.
Evet.
Kur'an'ın bir numaralı misyonu budur. Hudellil muttaki.
Evet.
Müttakiler için hidayet. Yani sorumlu davrananlar için hidayet. Siz bunun dışında Kur'an'ı her şey için kullanıyorsunuz.
Evet.
Ama her şey için. Ama asıl misyonu için kullanmıyorsanız siz Kur'an'ı israf ediyorsunuz.
İsraf ediyorsunuz, evet.
Yani Kur'an israf edilir mi ya? Ekmek israf ederseniz pasta yersiniz de Kur'an'ı israf ederseniz neylersiniz? Yani Kur'an'ın yerini neyle dolduracaksınız? Ne yapacaksınız? Allah'a ne cevap vereceksiniz sonra? Bu müthiş bir imkan sonra. Çok müthiş bir imkan. İnsan hayat yükünü taşımakta çok zorlanıyor. Eskiden de zorlanırdı ama modern zamanlarda insan hayat karşısında çok çaresiz ve çok bigane kaldı. İnsan gerçekten de hayat gittikçe insanın omuzlarına biniyor ve insan gittikçe de mahşeri bir yalnızlığa doğru sürükleniyor. İçinde bulunduğumuz çağ bilgiye en kolay ulaşılacak bir çağ. Bir tık kadar yakın. Ama bilgiye en kolay ulaşmanız sizi alim etmiyor.
Evet.
Aksine bilgi arasında kayboluyorsunuz. Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Yani bilgiç oluyorsunuz, bilgin olmuyorsunuz. Ukala oluyorsunuz, akıllı olmuyorsunuz. Dolayısıyla böylesine bir çağda mutlaka elinizde ölçülerinizin olması lazım.
Evet.
Kantarınızın, metrenizin, kilonuzun, terazinizin olması lazım. Ki ölçebilesiniz. Yoksa hayat karşısında savunmasızsınız, korumasızsınız.